Elif kuluçkada. Deniz kuluçkanın içinde altı kaz yumurtası var.
Evet, Zeynep babaannesi köyde büyütsün diye
İki hafta bizde kalacak.
kuluçkaları yatırdı yumurtayı. Kaç derece şimdi bakalım? otuz yedi nokta sekiz derece.
otuz yedi.
Nem altmış altı.
Açalım.
Çok sessiz bir şekilde çalışıyor.
Açalım nasıl bir şey.
Hemen şöyle hızlıca bakıp kapatalım çünkü içerisi soğumasın. Evet, yumurtalarımız orada.
Ay çok güzel.
altı tane cikcik olacak orada yatıyorlar. Hemen kapatayım.
Yam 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 yiyeyim mi?
Zaten soğuk belli bir derecenin altına düşerse alarm veriyor. Bakalım verecek mi? otuz altı nokta yediye düşmüştü. Hı. Hemen geri çıktı, tamam. Alarm vermeden kapatabildik. Bu otuz yedi nokta yedide nem de elli elli beş civarında olacak. Şimdi elli dokuz altmış oralarda. Kaç gün sonra çıkacak Zeynep?
otuz gün sonra.
Bugün günlerden ne?
iki bin yirmi birin birinci günü.
Evet, bir Ocak bugün.
Hı hı.
Bunlar otuz gün sonra çıkacaklar. Yani aralığın şey, ocağın sonunda otuz bir Ocak veya bir Şubat gibi otuz otuz iki gün o aralarda çıkıyormuş kaz yavruları.
Şubat'ta.
Bugün daha koyduk bir Ocak. Bakalım böyle gelip gelip çekeriz. Zeynep babaannesine civcivleri ne zaman götürecek? Bakalım kaç tanesi çıkacak, değil mi?
Bence on beş tane çıkacak.
Kaç yumurta var ki içinde zaten?
altı. Onlar da doğruysa. on beş olur.
altı yumurta var zaten. altı yumurtadan on beş tane civciv çıkar mı?
Çıkar.
altısı da çıkarsa buralarda koştururuz değil mi? Bıtı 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 bıtı.
Ben onları hepsini bir anda şöyle sarılasım var. Ama daha da olmadı.
Evet.
Bye bye.
Görüşürüz babaanne de. Babaanne sana hazırlıyorum bunları.
Babaanne sana hazırlıyorum bunları. Goodbye.